Yenilikçilik ve dünyaya yön verme hayali, geleceği elleriyle kurmak isteyen gençlerin heyecanında kendine yer bulur. Hayal etmek, öğrenmek, uygulamak ve gurur duymak. Dünyanın yükselen değeri uygulamaya dayalı eğitimin ülkemizde de başarılı bir temsilcisi var. Lise eğitiminden fazlasını öğrencilerine sunarak onları hayata hazırlayan ve gençlerin geleceğe güvenle bakabilmesi için sürekli çalışan mesleki ve teknik Anadolu liseleri, ülkemizin nitelikli iş gücü ihtiyacını karşılıyor. Her öğrenci erken yaşta alacağı mesleki eğitimle iş hayatına yaşıtlarından onlarca adım ileride başlamayı, üretkenliğini geliştirmeyi ve farklı meslek alanlarıyla tanışıp fikir edinebilmeyi ister. İşte tam bu noktada öğrencilerine mesleki alan ve dal eğitimi de sağlayan Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri bu sistemle hem teorik eğitimi hem de öğrencinin seçtiği meslek dalına ait pratik eğitimi harmanlayarak vermektedir. 11. ve 12. sınıflarda verilen dal eğitimleriyle mesleklerinde uzmanlaşmaya ve yetkinlik kazanmaya başlayan öğrencilerimiz son sınıfta mesleki bilgi ve becerilerini geliştirerek iş hayatına karşı uyumlarını üretim ve hizmet alanlarında artıracakları yurt içi ve yurt dışı staj programlarına katılırlar. Ayrıca işletmelerde mesleki eğitim kapsamında yaşlarına uygun olarak asgari ücretin %30'undan az olmamak kaydıyla işletmeden ücret alan öğrencilerimiz çalışmayı, emek vermeyi ve karşılığını almayı erken yaşta tecrübe ederek hayatta daha emin adımlarla ilerleme şansı yakalarlar. Mesleki eğitimlerinin yanında çeşitli proje ve yarışmalara da dahil olan öğrencilerimiz, sosyal ve kültürel anlamda kendilerini geliştirerek ufuklarını açar, üretkenliklerini zenginleştirirler. Maddi yetersizlikten dolayı eğitime erişimi riske giren ve bulunduğu yerleşim biriminde Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olmayan öğrencilerimize yatılılık, bursluluk ve taşımalı eğitim uygulamalarıyla barınma, burs ve taşıma imkanı da sunularak gençlerin hedefledikleri eğitime ulaşmaları sağlanmaktadır.
Aldıkları çok yönlü eğitim sonrası donanımlı olarak mezun olan öğrencilerimiz, lisans eğitimi için girecekleri sınavlarda diğer liselerle eşit haklara sahip olur ve hiçbir puan kaybı yaşamazlar. Diplomalarıyla birlikte teknisyenlik unvanı ve mesleki yeterlilik belgesine sahip olan mezunlarımız, mesleğine ön sıralarda atılarak işletmelerin aradığı nitelikli iş gücü sınıfına kendini taşıyabilme fırsatına erişir. Bağımsız iş yeri açma belgesiyle eğitimlerine devam ederken, kendi iş yerlerini açma imkanını da yakalayan mezunlarımız, Europass sertifika ekleriyle yurt dışında da mesleki yeterliliklerini kanıtlayabilirler. Kendi geleceğine ışık tutmak ve imkanları oluşturmak senin elinde. Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri ile ülkemize katkı, ailene mutluluk, geleceğine umut ver. Milli Eğitim Bakanlığı, Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü.